Geliyor mu aklınıza bir rakam?
Hemen şimdi aklıma seçenekteki karşılıklar geldi aslında. Yani evet, bir tahminim var burada doğru cevap hakkında ama kim bilemez?
Peki sizce kim bilemez?
Cavit Bey kesin bilirsiniz. O yüzden maalesef sizi seçmeyeceğim. Belki Tarık Bey bilemez diyorum. Belki de Alkın Bey bilemez.
Alkın Bey bilemez, iddialı bir cümle oldu. <laughs> Bakalım göreceğiz.
Ben Alkın Bey diyeceğim.
Alkın Bey diyorsunuz.
Lütfen.
Gelsin Alkın Bey'in sorusu bakalım.
Adı tek heceden oluşan kaç ilimiz vardır?
Van.
A2, B3, C4, D5.
A. Sayalım. Van, Muş, Adıyaman. Kaç?
Evet, iyi gidiyorsunuz.
4, 6 oldu değil mi şimdi?
<laughs>
Van, Muş, Çorlu.
Bütün illeri gözünüzden geçiriyor musunuz?
Geziyorum şu an. Zihnimde geziyorum.
Nasıl bir yol çiziyorsunuz? Bölge bölge mi yoksa çıktınız,
Lineer, kuzeyden batı böyle tarıyorum böyle. Zonguldak.
vaktiniz var.
Kars. Neredeyim şimdi? İç Anadolu'da.
50 saniye var.
Var var.
O kadar il arasından da tek hecelileri bulmak.
Zor tabii canım.
25 saniye var.
Yani herhalde Van, Muş, Kars,
Saydıklarınız dışında var mı acaba? 10 saniyeye doğru gidiyoruz.
B3 diyorum.
Sizce cevabınız tamam mı?
Tamam.
Sorun var mı?
Yok.
Alkım Bey 2 dakikada Türkiye turu yaptı. Biz de buradan <laughs> canlı canlı izledik.
Bizden iyi gezgincisiniz.
Ben sırt çantası almıyorum. Zihnimde daha çok tamamlıyorum. Böyle bir tane kitap da var.
Gerçekten sanal bir tur yaptınız.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun.
2 soru geride kaldı. 2 soruda da onlar başarılı oldular. Geriye 9 sorumuz kaldı. Bu 9 soruda 7 sorusunu başarıyla tamamlamamız lazım ki 500 bin liralık büyük ödül sorusunu görelim.